Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars e, kutu açılımı videosu çekmek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere otuza kadar bütün kutular, bütün kutuları biriktirdim ve önceki sezona geldiğimizde de burada yaklaşık otuz kutu, yirmi dokuz kutu büyük kutu var. E, buradan karakter çıkarmaya çalışacağız. <clears throat> Bakalım neler çıkaracağız. Artık inşallah bir şey verir diyorum. Ee, ilk başta savaş kutuları, kutularını halledeceğim. Çünkü onlardan pek bir şey çıkma olasılığı yok. Yani bir şey çıkma olasılığı az. O yüzden e, onları onlar oran yükseltsin. Savaş kutularını açtıktan sonra da bir orana bakalım. Aha! Raf'ın yıldız gücü geliyor. Güzel. Savaş kutusundan. Güzel. Evet, bundan da bir şey gelmedi. <clears throat> on altı. on altıncı savaş kutusu. Yine otuz altın verdi. Savaş kutusu. Şu savaş kutusundan bir şey versen ne kadar mutlu olurum ya. Burada da son savaş kutumuzu da son galiba. Bakıyorum. Bir tane daha varmış. Bunu da açtık ve savaş kutular bitti. Ben hemen şuradan size oranı göstermek istiyorum. Ee, bakalım oranımız ne? Gerçi ben de bakmadım, hatırlamıyorum ama efsanevi savaşçı oranımız bayağı düşük ama yine de gelebilir, belli olmaz. Ee, sıfır sıfır iki yani düşük ama belli olmaz, yani gelebilir. Gizemli savaşçı oranımız e, sıfır iki. Destan savaşçı da yani sadece Lu oluyor. Lu da sıfır beş diye görüyoruz. Buradan ben şurayı bir bitireyim ya. Şurayı ben bir bitiriyorum arkadaşlar. kırk iki altın dedi. Ya artık bir karakter çıkar inşallah. Herhalde çıkacağını düşünüyorum. yüz on beş altın ne abicim ya. Biraz yüks-, biraz azalt şu altınları ya. Böyle bir gidiyoruz. Hızlı hızlı açacağım buraları arkadaşlar. Çok sıkmamak için sizleri. elli dört altın olmaz yani. Birazcık düşersen şuradan bir karakter çıkartsak. Sadece şu büyük kutulardan bir karakter çıkarsak çok güzel olur bence. Ya bence çok güzel olur. Göndereceğim mi ya?
on beş kutu kaldı. Aha, Tara! Tara geliyor. Çok güzel oldu bu. Gizemli savaşçı Tara geliyor arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Daha baş, baş başı sayılır e, kutu açılımının. Tara geliyor burada gördüğünüz üzere. Çok şaşırttı ya. Ben, ben çok umutsuzdum bu topu, top açılımı diyorum. E, kutu açılımından umutsuzdum ama çok güzel oldu. Bakalım daha gelecek mi belli olmaz. Kaç altın yazdığını da görememiştim orada. O yüzden heyecanlanamadık. Ama bir anda gelince de o yanıp sönüşünü görünce çok güzel bir his oluyor gerçekten. Şimdi burayı bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Oradan sonra hemen bir mega kutu açmak istiyorum. Mega kutu bakalım bir şey gelecek mi? Zaten bir tane karakterimiz garanti. Belle'yi alacağız. Burada yetmiş yedi elmas verdi. Şu bitmeden bir karakter daha. En azından aksesuar oranımız yok diye hatırlıyorum. Aksesuarla yıldız gücü oranımız yok arkadaşlar. Az önce tek yıldız gücü vardı. Onu da çıkarttık. Yani yükseltmiyorum bilerek. Bilerek yüksel yükseltmiyorum ki topu, kutu açılımlarında böyle saçma sapan gelmesin diye. Bizi boş boşuna heyecanlandırmasın diye. yetmiş iki altın dedi ve son büyük kutumuzu açtık. Buradan da bir şey gelmiyor. Buradan hemen iki numaralı mega kutuyu açtım. beş diyor maalesef. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, biraz heyecanı olsun olayın diye. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane savaşçıyı yedi seviyeye yükselteceğim. Zaten altından bol yok şu an. iki bin beş yüz altın. Colette'in mesela isterim. Colette'in aksesuarını güzel. Şuradan büyük kutuyla devam ediyoruz. altmış dokuz altın dedi. altmış iki altın. Buradan sıradan devam ediyorum arkadaşlar. kırk dokuz altın. elli altı altın. Bayağı yükseklerde geziyoruz ya. Burada bir şey kalmamış. Büyük kutuları devam ediyoruz. Çok güzel. Aslında Tara çıkması bile yeterli ya benim için. Ama yine de başkaları da çıksın yani. Yeterli diye salma yani. Yani Supercell. Bir tane daha gönder bence ya. Yani bir tane daha gönderirsen çok iyi olur. Hatta Lou isterim bak. Destans seviyesinde de olsa. altı yazdı ama Colette'in aksesuarı olabilir biliyor musunuz?
Keşke yapmasa mıydım? Karakter mi? Büyük ihtimalle aksesuar ama inşallah karakterdir. Ah, aksesuar. Neyse, bu da çok güzel bir aksesuar arkadaşlar. Bunu da bayağıdır çıkartmak istiyordum. Ve çıkmış oldu bu şekilde de. Daha çok kutumuz var ya. Daha çok kutumuz var. Büyük kutular zaten oranı yükseltiyor hemen. yüz bir altın da deme yani. elli bir altın. Buradan iki mega kutuyu arda arda açacağım. Bakalım ne çıkacak. Ve beş dedi be. Hadi bu ikincisinden bir gönderir misin? Şurada. Hadi gönder bundan. Bak bundan bir hissettim ya. Gönderdim mi? Yok. Arkadaşlar e, e, umarım sesimde bir sıkıntı yoktur. Gece çektiğim için videoyu e, yani bayağıdır konuşmadığım için sesimde bir sıkıntı olabilir. Lütfen İnşallah yoktur ama kusura bakmayın varsa öyle bir şey. Büyük kutuyu açtık. elli beş altın. Yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Büyük kutu gönder dedik. kırk yedi altın. Son kutularımızı açıyoruz bakalım. Büyük kutu yok. Şöyle bir totem yapacağım arkadaşlar. Bu mega kutu için ilk başta Belle'yi alıyorum. Belle bir gelsin. Bel daha doğrusu. Bel diye okunuyor sanırım. Ve bu da çok güzel bir karakter. Hele maxlamak lazım ama bu karakterin biraz da iyi olması için. İki tane karakter var. Mis gibi yani. Buradan iki yüz altın alacağım. Ve buradan mega kutum. Gönder Lou'yu ya. Hadi bir Lou gönder. Gönderdim mi? Ah. Neyse arkadaşlar, kutu açılımı e, bu kadardı. E, bakıyoruz. İlk başta burada bir tane yıldız gücü çıkardık. Hava destek alanı diye. İkisi de çok güzel yıldız güçleri. Bakalım yani hmm, ne yapacağız? Hangisini kullanacağımı daha karar veremedim yani. Burada özveri geldi. Burada bayağı iyi bir aksesuar. Colette. Yani çok yararlı bir aksesuar. Colette'in aksesuarı. Burada son olarak Tara var. Hemen Tara'yı da yükseltelim yükseltebildiğimiz kadar. Ve işte Tara gördüğünüz üzere burada be. Ve burada en son normal olarak Be Rico değil, Belle var. Tara ile bir maç yapalım o zaman.
Çift hesaplaşma bir görevimiz varmış ama ya botlarla oynuyoruz ya. Onu sonra yaparız. Burada da bel görevi gelmiş normal olarak. Bir maç yapalım Tara'yla. Bakalım neler yapacağız. Rosa var şurada. Arkadaşlar bot olduğu için böyle bam güm dalacağım herkese. Yani karakter marak. Baksanıza yükü bile almadı. Dibine giriyorum, vurmuyor. Oha dur. Abi. Çok küçümsedim ya. Çok küçümsedim botu. Çok büyük bir hata yaptım. Botu çok küçümsedim. Affetmedi. Burada kutuları hemen alalım. Zaten kısa biter diye düşünüyorum maç. Çabuk ölüyorlar çünkü. Botlar birbirlerine. Ortaya bir girelim. Dynamike burada show yap yapıyor da hemen alalım onu. Abi bayağı yük kastım da neredesiniz ya? Biraz kill alalım. Gerçi kill alsak da <laughs> pek bir farkı yok yani. Şimdi hesaplaşmaya kaldık ve winimizi alalım Tara'yla, ilk winimizi. Şöyle bir ultiyi bastım ve Jackie'yi de alıyoruz. İlk winimizi alıyoruz Tara'yla. Evet, evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz e, like like atmayı unutmayın ve kanala destek olmak için e, abone olmayı unutmayın. E, tekrar.